Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sana güveniyorum. Suratımı çıkarmadın değil mi? Balkona çıktık. Bismillahirrahmanirrahim. Anında. Sadece o mu anında? Bir yarı servis daha buldu. Yeni oyuncağı. Bu pislik burada kalıcı. Yarı kapısız. Tuvaletten geliyorum. En küçük gördüğüm en küçük yaratık. Milli damatın homo sperminden daha küçük. Evet, şaşmadı, doksanıma geldi oradan. Kim seni oraya getirdi? Bebeğe mi geldin? Şaşmaz. İkinci alemle de telefonu kapattı. Rengini, en tüylü kedisini çıkardı buraya, buradan geçti. Yaptığı sıçtığını mı acaba? Anında kaybolmuş.
Ashab-ı kenef. Telefonumu önlemeyi kes lan. Şuradaki her yerdeki Allah'ıma yemin ederim ki düğmeye basıp durduruyor. En azından ilk video durdu, diğeri devam eder. Biraz çıkmışsa doldurmadan önce rengini nasıl değiştirdiği görülür. Yine mi kapandım ben? Kuşlara yem atıyorum. Sümüklü böcek izleri belli. Tam kanalda. O yüzden zaten erken yattım. Asitler. Ashab-ı kenef. Paramı geri isterim Huawei. Durmadan kapanıyor. Su değiştirmem lazım kuşlara. Bitmiş gibi. Balkona fırlama asabı kef. Sümüklü böcek izleri. Tam kanala. Ve yeni bokları. Aynı yere. otuz dört lekede yirmi beş. Bakın yani yaptığı şeye bakın. Kaç tane hayvan aynı noktaya sıçtırmış. Olduğu sokak hayvancı ve ana oğul pornocu, asabı kenef lideri gibi, olduğu narsist gibi gaza getirmek için, hasta etmek için, kanser etmek için aynı noktaya. Ve tabii ki kapalı olan balkonu açtı, dava bekliyor. Bu sinir bozucu değilse ne bilmem. Sinek evimize sokmak için aynı noktalara ve hasta etmek için. Bakın yani kaç tane hayvanın pisliği var burada, bunun altında da var. Ve bu zır deli tımarhaneye tıkılmıyor. İnsanlar kanserden, diğer hastalıklardan ölüyor. Bu zır deli güç gösterisiyle hala bu zır deli Orhunlar o kadar güç elde etmişler ki bu şeylerle.
Aynı kabız karışımı diğer yığında, aynı renkte tozla boyanmış. İnsanları hasta kanser etmek için. Ve bu zır delinin icabına bakılmıyor. Güç üstüne güç katıyor. Hepsi sinek üretimi için. Bakın. Sinek kuluçkası için. Domuz başka bir şey değil. Bütün Orhun sülalesi, Özdemir sülalesi böyledir. Aynen bunların yaptıkları her şeyi yapıyordur. Ana oğul iç hamster gibi. Sümüklü böcekler, böcekler, sinekler, karıncalar, bok, akreplere kadar, yılanlara kadar. Bu ashab-ı kenef lideri Orhonların mesleği. Ve bu bölümde de aynı noktada çukur oluştu burada. Aynı yerde, aynı yerde, yığınlardan belli. Aynı yerlerde. Buradaki işbirlikçileriyle ve buradaki komşunun penceresinin önüne yaptırıyor be. Diğerinin penceresinin dibine leğen dolu, dolu leğen toksoplazmalı bokla pencerenin dibine kadar. Ashab-ı kenef lideri Fuat abi Orhun. Kaç tane takipçisi vardı bunun? Burada koşturanlar sadece ufak bir bölümü. Emin olun deccaldir bu be. Çünkü ben biliyorum. Gördüğüm şeyler var. Bu yöntem, bu ağ sadece burada değil yani. Her apartmanda bulabilirsiniz. Aynı aktörler, aynı şeytanlar. Fakat inanın bana liderleri burada.
Kanserli olan herkesin evinin etrafına bakabilirsiniz. Böyle şeyler vardır. Hatta korona olanın bile. yirmi dört saat açık şeyler böyle yönettiği düğmeyle belli bu şeyleri. Diğer kulları da öyle. Ne o? Şimdi bahçeye çıktım hayvancı geçmeyecek. Balkona çıktım hayvancı geçmeyecek. Ne masum mu kesildiler? Ha? Binlerce binlerce videomdaki tesadüftü. Vay canına. İblis be. Belki dün gönderdiği o kağıt parçası onu, onun emriydi. Biraz uzak durun. Ben burada hallederim. Altı yedi gün. O kocaman böyle macun gibi şey oldu mu kabız hiç şaşmıyor. Kavun içi renginde böyle tuhaf bok rengi değil o. Hayvan boku rengi değil. Ya da hayvana bir şey yedirmiş öyle bir kabız edici şey, hayvan işkenceyi çekerek çekerek sıçtı babam sıçtı, devasa hem de. Ve bu zır deli seri katil ana oğul ve yanındaki yardımcıları Holding soyadlı tutuklanıp içeri tıkanıyor. Varlarına yoklarına el koymuyorlar ki Türkiye'nin hemen hemen yarısıdır be. Başkalarının ismine aktarılarak. Bütün kıyı, Türkiye'nin bütün kıyısı bu iblisin elinde. Emin olun buna. Düşünün yani düğmeye basar gibi hayvan sahibi taşıtlar, her magandalar fırlattığı gibi karşıma. Düğmeye basar gibi Paspas dergisi. Tam böyle tesadüf olmayacak şekilde düğmeye basar gibi hayvan haberleri. Karım seyrediyor diye düğmeye basar gibi işbirlikçisi, şu an gözükmeyen ortada gazilere sinekli yemek veren işbirlikçisi ahçı yarışmasına.
Düğmeye basar gibi zinadan milli damat. Dün sabah olsaydı ilaç almadan bir şeyler savururdum, ağzımdan çıkardı oradan. Çünkü bu şeylerin, bu bok şeylerinin, sineklerin faili bana çok açık ve net. Türkiye çapı, belki dünya çapı. Anlamıyorum ki bu emniyet ne varsa. İşte bu büyüdür be. Bok büyüsü haberler var. Romanyalı cadılar meclise baskı için bok büyüsü yapacağız diye kendileri söyledi. Bu bok büyüsüdür. Her gün aynı aynı noktaya. E, narsizmdir çünkü aynı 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 noktaya gaza getirmek için koşturttuğu bütün bu millet Flying Monkeys resmen narsist. Nasıl çözemez bunu? Emniyet güçleri veya doktorlar. Ben onlardan daha iyi doktor muyum? Onlarca narsist hakkında seyrettim. On, onları açıklayan karakterlerini. Hepsi tıpatıp uyuyor. Yalanları, öfkesi, şeytanlığı, vicdansızlığı, ahlaksızlığı, namussuzluğu hepsi tıpatıp uyuyor. Koşturan Flying Monkeys. Şuraya bakın yani. Kaç ay oldu oraya yerleştirdi o. Bu da kalıcı olarak kondu oraya. Daha ne kanıt lazım be? Yüklendikleri, böyle davalı oldukları komşularımız arka tarafta hepsi burada. Üst kata. Ölen ölene kaç tane ölü var kanserden, hastalıklardan, bu şeyler yüzünden. Bu nasıl cinayet olmaz? Apaçık kanıt sordum. Penceresinin dibine yapıştırmış bok dolu leğeni ve havalandırmanın üstünde yeni yavrular dört tane, yanında o kirli, parazitli, toksoplazmalı anaları. Öyle penceremin önüne dayatıp asitler gönderen. Nasıl bir şey lan bu? Apaçık kanıt işte. Penceresinin dibine kadar bok leğeni.
Babasının penceresiymiş gibi. Bu yöntemi her yerde uyguluyorlar. Eczanede, doğum hastanesinde, kreşlerde, sağlık ocaklarında, en hayati önemli yerlerde. E, tümünün ülke çapı faili budur. Dergilerinden belli. Ve burada yaptıklarından. Mizah dergileri. Bozgunculuk yaratmak için dergiler. Şimdi o pislikleri oradan kaldırdım. Bağırsaklarımda hareketlenme var. Büyü resmen düğün büyüsü. Ve büyü kanunlarımızda yasak, cezai işlem gerektiren şey. Kanıtı var, Romanyalı cadılar meclise bu şeylerle yapacak diye bok büyüleri, bu kedi köpek bokları büyüleriyle. Apaçık bir kanıt büyü için ki milyonlarca yedik. Hepsi için teker teker ceza alması gerekiyor. Onlar ve bütün yardımcıları, taraftarları bunlar dahil. Ne diyebilirim ki? Bu devlet yönetim sistem büyücüleri, satanistleri, Wicca'yı koruyor. Onları korumak için kanunlar çıkarıyor. Bu İstanbul yasası falan hepsi bunları korumak için çıkmıştır. Böyle şeytanlık var mı? Ve bilerek, bilerek, bilerek hem de yediden yetmişe. Evet, kambur. Tek seni gösterecek. Hayvanını beğeniyorum diye. Bu milletin bakmasına izin verilecek tek hayvan hapishanelerde bit piredir be. De getirecek oradan gözümün önünde kafesle, kafesten saldıracak hayvanın oraya. Arabayla gelip karşı apartmanın aynı anda böyle ekip olarak işleme bak yani, zulüm be. Bunları gelecek, bırakacak, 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 bırakacak sinek fabrikalarını. Sonra biz sinek ilacı yiyeceğiz. Akşam yatmadan önce geçerek buradan.
Havamızı ve sağlığımızı kirletiyorsunuz. Zalim bir yönetim bu. Kim için? Ee, Amına yaşından beri anasını beceren bir iblis, put, sineklerin efendisi Baal için. Allah belanızı verecek. Dün ne vardı? Dün yoktu pislik. Bilye koymuştu. İstedikleri zaman sıçmıyormuşlar değer. İstedikleri zaman değil. Bu iblis istediği zaman. İstediği zaman da altı yedi tane üst üste. <laughs> Of, kapatıyorum ben. Anlaşılır bir durum değil. Bu kadar kanıta rağmen nasıl hala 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 kanser, kabız, koronaya kadar dayatmaya çalışabilir be? Gece on kere uyandırır bağışıklığı çöktürmek için. Nasıl bir kanun lan bu? Zalim.